Sonic aşkım, karnım çok ağrıyor. Hastaneye götür beni ne olur.
Yeter artık be kadın, ne hastanesi? Allah Allah, yemeğim hazır mı diyorum sana, yemeğim hazır mı?
Aşkım karnım çok ağrıyordu. Yemek yapamadım.
Seni sersem kadın, nereden evlendiysem seninle ulan bir yemek bile yapamıyorsun.
Ama aşkım çok hastayım. Ne olur beni hastaneye götür ne olur.
Sus artık, kapa çeneni, seni hastaneye falan götürmeyeceğim, anladın mı? Ulan seni şimdi döveceğim.
Hayır yapma ne olur.
Sen iyi bir dayağı hak ettin, al bakalım sana, al, seni çok fena yapacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bebek Sonic'in karnı çok acıkmış. Ne olur herkes abone olsun, like atsın, Bebek Sonic'in karnı doysun. Herkes yaptıysa videomuza devam ediyoruz. Yapmadıysanız da canınız sağ olsun.
Ne olur yapma ne olur. <laughs> Vurma bana.
Bana bak, seni son kez uyarıyorum, eve geldiğimde yemeğim hazır olsun, anladın mı beni?
<laughs> Yeter artık, sürekli dövüyor beni.
Yeter artık be, bu kızdan bıktım usandım, sürekli hastaneye gitmek istiyor.
Hayır olamaz, çok kötüyüm. Aa, ambulans çağırın, ambulans.
He, ne oluyor bu ambulans da ne böyle? Lanet olsun, hayır. Doktor bey ne oluyor burada? Bu ambulans kimin için geldi?
Sonic Bey, karınız fenalaşmış. Şimdi hastaneye götürüyoruz.
Ne? Hayır olamaz canım karıcığım.
Hastanede görüşürüz Sonic Bey.
Hayır olamaz, dayan karıcığım, iyileşeceksin, dayan. Hayır olamaz canım karıcığım. Kimse yok mu burada? Kimse yok mu? Karımın durumunu öğrenmek istiyorum canım sevgilim.
Allah Allah beyefendi, sakin olun, burası bir hastane.
Doktor bey ne olur söyleyin, karım iyileşecek mi? Lütfen söyleyin.
Beyefendi, karınızı neden hastaneye getirmediniz? Hastaneye gelmek için çok geç kalmış.
Hayır olamaz, keşke onu hastaneye getirseydim, hepsi benim suçum.
Karınız hamile, birazdan doğum yapacak ama riskli bir doğum. Karınız ölebilir.
Ne? Karım hamile mi? Hayır olamaz, onu ben doktora getirmemiştim.
Karınızı daha önce hastaneye getirseydiniz bunların hiçbirisi olmayacaktı.
Biliyorum doktor bey, çok haklısınız, hepsi benim suçum.
Neyse Sonic Bey, ameliyata gireceğiz, karınız ölebilir. Neyse birazdan gelirim.
Hayır olamaz, bunların hepsi benim suçum. Ne yaptım ben, ne yaptım?
Evet Sonic Bey, size bir iyi bir de kötü haberim var, gözünüz aydın.
Doktor bey önce iyi haberi söyleyin lütfen.
İyi haber şu ki bir yeni bir çocuğunuz oldu.
Ne? Yaşasın, çocuğum oldu, oley!
Ama bir kötü haberimiz var. Çocuğunuz doğarken maalesef eşiniz vefat etti.
Ne? Nasıl yani? Benim karım öldü mü? Hayır!
Maalesef size söylemiştim. Hastaneye daha önce gelseydiniz bunlar olmayacaktı. Bebeğiniz doğarken karınız öldü.
Hayır olamaz. Nasıl olur? Bunların hepsi benim suçum. Hayır!
Maalesef beyefendi, eşiniz vefat etti, çocuğunuz da şimdi geliyor.
Babacım merhaba babacım. Benim babam nerede doktor abi?
Ufaklık, senin baban burada işte.
Vay be, sen benim oğlumsun. Benim biricik canım oğlum.
Yaşasın babacığım, seni çok seviyorum.
Benim canım oğlum, tıpkı bana benziyorsun. Ben de seni çok seviyorum.
Babacığım, benim annem nerede?
Annen mi? Canım oğlum
Maalesef ufaklık, senin annen yok.
Ne ama nasıl yok? Çocukların annesi olur. Benim annem neden yok?
Çünkü ufaklık, annen cennete gitti.
Ama ben annemi hiç görmemiştim. <laughs> Beni bırakıp neden gitti?
Canım oğlum, sen hiç üzülme olur mu? Ben senin yanındayım. Baban senin yanında oğlum.
<laughs> Neyse babacığım, hadi gidelim buradan.
Benim canım karım, seni çok seviyordum. Bizi neden bıraktın canım karıcığım?
Babacığım, annem şu anda bu mezarın içinde mi yoksa?
Evet oğlum, maalesef annen artık cennete gitti, aramızda değil.
Hayır anneciğim, beni duyuyor musun? Ne olur çık oradan, seni çok özledim. <laughs>
Yazık ya, küçücük çocuğun annesi yok ya, çok yazık. Üzülme sen minik çocuk.
Ula ben Halo Hakan olarak her zaman yanındayım. Sen sakın üzülme, tamam mı oğlum?
Aynen öyle Sonic, başınız sağ olsun kardeşim. Sağ olun, sağ olun dostlarım. Siz olmasaydınız bunların hiçbirini kaldıramazdım.
Ne demek Sonic ya, lafı mı olur? Bir şeye ihtiyacın olduğunda her zaman yanıma gelebilirsin.
Aynen öyle, biz de senin aileniz ya, üzülme tamam mı?
Ben annemi çok özledim. Onsuz ne yaparım ben? <laughs>
Hadi bakalım oğlum, yemeğini ye, soğutma tamam mı?
Of babacığım ya, sürekli koyu ekmek yiyoruz ya. Of, annem olsaydı bana çok güzel yemekler yapaydı işte.
Maalesef oğlum, hem annen yok hem de ben çok fakirim. Sadece kuru ekmeğe paramız yetiyor oğlum. Sadece buna yetiyor.
<laughs> Keşke annem olsaydı, bana yemek yapsaydı.
Hadi oğlum, yemeğini yediysen okuluna git. Sakın geç kalma tamam mı?
Tamam babacığım, gidiyorum okula, görüşürüz. <laughs> Okulda benimle dalga geçmezler umayım.
Vay ula oğlum, şu gelene bakın oğlum ya. Ulan minik fare, sen burada ne yapıyorsun oğlum?
Ne mi yapıyorum? Arkadaşlar tabii ki de okula geldim yani. Ne yapacağım başka?
Ula oğlum, okul senin neyine lan, minik kanalizasyon faresisin oğlum sen. Sen git dilencilik yap lan.
<laughs> Keko gerçekten de çok komiksin kardeşim ya.
Neden benimle dalga geçiyorsunuz? Ben fare değilim, tamam mı?
Ula oğlum, bildiğin faresin işte oğlum ya. Koskocaman bir faresin sen ya.
Hayır, ben fare falan değilim. Ben Sonic'im, Tamam mı? Benimle dalga geçmeyin.
Ula oğlum senin de annen yok baban yok lan. Ulan çakal sen kimsesizsin. Ulan yürü git dilencilik yap lan.
Bana bak, benim annemin adını sakın ağzına alma, tamam mı?
Ula oğlum alırsam ne olur lan çakal seni. Alırsam ne olur oğlum yürü git lan buradan.
Bir daha bana öyle dersen çok kötü olur. Babamı çağırırım, seni döver.
Vay ola durdunuz mu oğlum, babasını çağıracakmış. Ulan babanı çağır, bu sopayı kafasında kırarım oğlum onun. Kimse bana karşı gelemez ha.
Göreceksin sen, babamı çağıracağım, seni dövecek, göreceksin.
Ula yalla lan minik fare seni, bir daha sakın karşıma çıkma ha.
Göreceksin sen, göreceksin.
Ulan çakala bak ya, bir de beni tehdit ediyor ya, babamı çağıracağım diyor. Ulan kralın gelsin lan.
Babacığım, babacığım. <laughs>
He Sonic oğlum, ne oldu oğlum? Neden ağlıyorsun sen?
Babacığım, okuldaki kötü çocuklar benimle dalga geçtiler.
Ne, seninle dalga mı geçtiler? Kimse benim oğlumla dalga geçemez, tamam mı?
Babacığım lütfen haddini bildir onlara, lütfen.
Sen hiç merak etme oğlum, düş bakalım önüme, gidiyoruz.
Vay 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 oğlum gelenlere bak ya, hoş kalmışsınız ya.
Şimdi beni çok iyi dinle sersem. Şimdi çocuğumdan özür dileyeceksin, anladın mı?
Vay ben mi özür dileyeceğim? Ulan yürü git valla ikinizi birden döverim ha.
Gördün mü, babamı çağırdım işte. Şimdi sana haddini bildirecek.
Bana bak seni zorba, çocuğumdan özür dilemezsen senin için çok kötü olur, anladın mı?
Ula özür falan dilemiyorum oğlum, ne olacaksa olsun lan. Hadi lan gel lan, hodri meydan bilocan.
Yeter artık, bunu sen istedin, al bakalım.
Vay ula oğlum indir beni oğlum. Ula yardım etsenize, ne bakıyorsunuz lan?
Şimdi sana haddini bildireceğim sersem, baş dönmesine hazır ol bakalım.
Evet babacığım, gününü göster ona.
Ula oğlum dur oğlum, başım dönüyor. Ula yavaş oğlum ya. Ula başımı döndürdün ya. Ula yardım edin oğlum.
Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin, al bakalım, işte böyle başını döndürürüm. Benim adım Sonic, ben çok hızlıyım.
Ula oğlum başım dönüyor oğlum ya. Ne oldu bana böyle ya? Yardım edin.
Bu da sana güzel bir ders olsun. Benim oğlumla uğraşırsan sonun böyle olur işte.
Yaşasın canım babacığım.
He, ne oluyor bakalım burada? Sen ne yaptın Sonic?
Ha, Kerem komiser, bu benim çocuğuma bulaştı. Ben de onun haddini bildirdim.
Ula oğlum şikayetçiyim bundan Kerem komiser, tutuklayın bunu. Beni dövdü.
Ne Sonic, demek bu çocuğu dövdün öyle mi? Yürü bakalım karakola.
Hayır Kerem komiser, ben onu dövmedim. Yalan söylüyor gerçekten.
Vallahi benim gördüklerim öyle söylemiyor. O zaman neden yerde bu? Yürü bakalım karakola, yürü.
Ula Kerem komiser şikayetçiyim oğlum, tutuklayın bunu oğlum.
Gördüğün gibi Keko da senden şikayetçi oldu. Yani karakola gidiyoruz. Yürü bakalım.
Hayır babacığım, beni bırakma. Babamı götürmeyin, hayır.
Merak etme oğlum, en kısa sürede geri döneceğim. Başının çaresine bak. Görüşürüz oğlum, seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum babacığım. Beni bırakma, hayır. <laughs>
Hayır olamaz, lanet olsun, hapishanelere düştüm. Şimdi benim çocuğum tek başına ne yapar ne eder, olamaz.
Hayır olamaz. Babam da hapishaneye düştü. Ben ne yapacağım şimdi? Yağmur da yağıyor. Ne yapacağım ben? Neyse artık bu bankta uyuyacağım. <laughs> Of ya, keşke kimsem olmaz. Keşke benim de ailem olsaydı. Annem de gitti, babam da gitti. Tek başıma kaldım. Tek.
Vay vay vay, gecenin bir vaktinde tek başına bir çocuk gördüm. Şimdi onu mahvetmeye gideceğim. Miau miau miau.
Hayır olamaz.